Come here now, girl.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Bugün lanetli zırhlar adlı bir video çekmiştim biliyorsunuz ki arkadaşlar. Gerçekten güzel zırhlar vardı ve bunda açıkçası harika zırhlar var. Gerçekten çok beğendim. Gerçekten müthiş arkadaşlar. Şöyle game mode'dan bir çıkalım. Ciddi anlamda müthiş zırhlar var arkadaşlar. Onları sizlere tanıtacağım. Ve bu zırhların arkadaşlar birer birer kılıçları var. Ayrıyetten değişik kılıçlar var. Onları bir dahaki videoda şey yapacağım. Aynı mod içerisinde. Modun linkini maalesef vermeyeceğim. Hani kılıçlara sponsor, spoiler olmaması açısından. Sponsor <laughs> diyecektim, az kalsın. Bir dahaki yani bu zırhların kılıçlarını tanıtacağım bir dahaki bölümde yani. Linkini paylaşacağım, haberiniz olsun. Oradan modu indirebilirsiniz. Hatta hani ben biliyorsunuz ki canavar savaşları yapıyorum. Oradaki canavarlar da bu modda mevcut arkadaşlar. Şimdi zırhlara bakalım. İlk öncelikle şöyle görüyorsunuz, bir sürü Mozilla falan filan var. Bunları arkadaşlar canavarlardan item düşürerek elde ediyorsunuz bu item şeyleri. Benim favorim şunlar. Mükemmel derecede mükemmel. Bakalım arkadaşlar, Mozilla Scale Helmet. İlk önce nasıl yapıldığına bakalım. Mozilla Scale'den yapılıyor. Normal şey yapıyormuş gibi. Bunları arkadaşlar crafting yaptığınız andan itibaren şuradaki, Allah yarattım yanlışlıkla. Buradaki arkadaşlar enchler otomatikman basılı oluyor. Kırılmazlık 10 falan filan bilmem ne bilmem ne, kırılmazlık 5'ler meşler hepsi otomatik kendiliğinden basılıyor, haberiniz olsun. Aa, burada falan basılı sen basmışsın tarzında olmasın. Bunlar kesinlikle ben crafting yaparak denedim arkadaşlar. Şurada otomatik kendisi hepsini verdi. Bir giyelim bakalım. Şurada da zaten özelliklerini görüyorsunuz. Abi mükemmel ya, bildiğim mükemmel. Abi koruma 10. Ateş koruması. Hatta bir game moda girelim. Oyunun sesi, yağmur sesini kapatmıştım. Evet, o yüzden ses gelmiyor. Önceki biliyorsunuz ki örümcek tanıtımından etraf biraz pis. Şöyle bir şey yapalım. Toggle down feral yapalım. Tamamdır. Şimdi pek spoiler olmaması açısından şuraya zombi yazacağım. Baya bir zombi şeyleri var, görüyorsunuz arkadaşlar. Baya bir mod var. Zombi domuz adam, burada değişik bir zombi türü falan da var. Hatta onu deneyelim. Onu deneyelim. Bir de Creeper'ımızı deneyelim. Tamamdır. Game mode'dan Game mode 0 alalım arkadaşlar. Oyunun sesini biraz tamam arttırdıkmış zaten. Ben bilgisayardan da biraz açtım. Evet, zırhlarımız şu anda üzerimizde Mozilla arkadaşlar. Bir deneyelim. Oo, bir dakika, şuradan yapacağız. Kolay alalım.
Evet. Bana vuruyor. Vurmuyor aslında yani. Bana vuruyor ama vurmuyor. Gerçekte vurmuyor arkadaşlar. Yalan bunlar. Bunlar yalan. Bu sen bir öl, sen bir öl artık. Sen bir öl. Creeper'ı bir deneyeceğiz. Sen bir öl. Sen bir öl. Tamam, o ölecek. O ölecek. Evet, bir Creeper denesin. Yani Creeper bile yanım içimizde, bir dakika aynı anda. Aa, yanlış yaptık, yanlış yaptık. Bunlar bitmez. Bunların hepsi bir bir damage yiyecek arkadaşlar. Bir dakika, şöyle bir şey yapalım. Creeper'la öldürtelim bunları ya. Evet. Etrafı pisleteceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Tamamdır. Abi sen de öl Creeper'la. Tamamdır. Şöyle aynı anda koydum. Aynı anda hepsi patlasın. Yok ya abi, inanın gram can inmiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu zırh yaptığınızda ölümsüz oluyorsunuz. Fakat şunu söyleyeyim. Bu modda öyle bir yaratıklar var ki etrafta akşam olduğunda falan göreceksiniz. O yüzden ben buraya komut blok dedim sürekli. Pek yaratıklar ortaya çıkmasın diye. Abi öyle bir yaratıklar var ki yani bu zırhla anca dayanırsınız, öyle söyleyeyim. Mükemmel bir mod arkadaşlar. Neyse, bu zırha elveda diyoruz. Şunları da çöplere möplere de atalım. Queen Skill Helmet arkadaşlar. Bu da bir boss savaş şeyinde bahsetmiştim. Canavar savaşlarında vardı bu. Giyelim. Özel bir etkisi yok. Bir şöyle bir creeper patlatalım. Bu da damage vermiyor. Bu da bir dakika. Oo, bu kendi özellikleri var bunların. Bak şöyle yapıyoruz. Bak şuradan. Tüy düşüyor. Uçarak iniyoruz. Uçarak iniyoruz. Bunu nasıl değil? Bir dakika. Bir lav alalım game mode'dan. Bir ateşe dayanıklılık olayını bir tartacağım arkadaşlar. Nereye alalım? Zaten zıplayınca arkadaşlar yüksekler düşünce bakın şöyle görüyorsunuz, yavaş düşüyor. Şuraya bir doldur şöyle. Lavı doldur. Dolsun lav. Evet, dol. Bir girelim. Demeç yemiyoruz. Demeç yemiyoruz arkadaşlar. Abi hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Ne kadar ağır bir zırhlar, mükemmel sağlam. Arkadaşlar hele bunların yani bir kılıçları var 750 atak tarzında falan. Fakat o kılıçlar bile bosslar arkadaşlar. Biliyorsunuz şeyde de bahsetmiştim, canavar şeyinde arkadaşlar. Onlara bile vurmuyor yani. O mükemmel derecede sağlam canavarlar var. Öyle bir tane yaratık var. O kılıçla vurduğumda canı hiç gram azalmıyor. Neyse şunu bir yiyelim. Lava Ale Chestplate arkadaşlar. Bir zombi ya da zombiye geç. Bir şöyle bir creeper patlatalım. Canımız gidiyor. Bunda canımız gidiyor. Yani bu pek de sağlam değil. Fakat yani diğer setlerimize göre, bizim normal setlerimize göre bence mükemmel sağlam. Bir game mode'dan bal kabağı alalım. Tamamdır. Bir karnımızı doyuralım.
Arkadaşlar zırhlar mükemmel ya. Yani ciddi derecede mükemmel ya. Bundan ötesi olamaz. Neyse şunları bir koyalım. Bu da arkadaşlar zümrüt şeyimiz. Giy abi şunları. Full ol. Abi bir dakika. Mükemmel olaylar dönüyor. Bak abi her saniye arkadaşlar bir canımız rejenleniyor. Fark etmişsinizdir. Şöyle arkadan görüyorsunuz. Birazdan bir bakın gördüğünüz bir bir canımız doluyor. Bakalım bir lava dayanıklılık. Bakın canımız ara sıra artıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Birden artacak şimdi. Bakın arttı daha demin. Güzel güzel ciddi yer. Bir creeper yanımıza patlasın. Evet evet, bu da fazla damage vermiyor ama güzel bir şey yani, en azından yapımları kolaydır. Bir dakika sahip şunların yapımlarını göstermeyi unuttuk sanırsam. En son gösteririz ya da yapımlarını arkadaşlar. En son gösteririz. The Ultimate Helmet. Aa, bu da fena. Bu da fena. Ay senin gibi motora. Neyse. Şöyle yapalım. Fulleniyor zaten. Bir karnımızı doyuralım. Bir lava bir girelim. Canımız gitmiyor. Gram canımız gitmiyor. Hatta canımız doluyor içerisinde. Öyle bir olay var. Canımız gitmiyor. Bunu anladık. Bir creeper patlatalım yanımızda bakalım. Evet. Bakalım bir regen tarzında bir şey. Evet. Bu da arkadaşlar canımızı dolduruyor arkadaşlar. Yavaş yavaş. Güzel zırhlar gerçekten. Gerçekten güzel zırhlar. Şekilleri de güzel ya. Bir dakika şu... Yani şekil de güzel yani. Baya güzel hatta. Fakat en iyisi abi şu en sondaki Royal Guardian arkadaşlar. Ben bunun aynısını neden koymuşum buraya? Neyse buraya da bunu koy. Bir şey denemek için koymuşumdur büyük ihtimalle. Pink Tourmaline setimizi giyelim. Bu fullemiyor fakat yani nasıl desem gerçek şövalye gibi duruyor. İç gösteren bir şey. Baya güzel yani. Bu da hemen şöyle bir lavda bir deneyelim. Canımız gidiyor. Şöyle bir şey yapalım. Bu da arkadaşlar canımızı sürekli her seferinde canımız bütün zırhlarda büyük ihtimalle dolduruyor arkadaşlar. Bu da bayağı şekil bir şey yani iç gösteren bir şey. <laughs> Koyalım bunları da. Lapis Lazuli setimize geldik. Bu pek de sağlam değil açıkçası yani. Ben bunlara baktığımda hiç de sağlam değil. Bunun da ayrıyetten olayları var ama ateşte falan filan da koruyor. Fakat canavarlara karşı pek de etkili değil açıkçası. Şöyle bir koyalım creeper'ımızı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet gördüğünüz üzere arkadaşlar bayağı canımız gitti. İyi ki ölmedik. Ne oluyor lan? Ha. Koyalım bunu. Bir dakika hemen şuradan bir. Oo, etraf güneş yavaş yavaş batmaya çalışıyor. Şunlarımızı bir koyalım.
Şuradan Mod Scale Helmet'imizi alalım. Şöyle. Bu da gerçekten bayağı yakışıklı yani. Emerald'a bayağı bir benziyor açıkçası. Şurada ateşte görüyorsunuz arkadaşlar. Pek de yani fazla damage yemiyoruz. Şöyle şey yapalım ama yaratıklara göre bu da biraz sıkıntılı gibi hatırlıyorum. Şöyle hemen bir creeper patlatalım. Öleceğiz yoksa uzakta patlasın. Bir dakika. Oba, bunu bir dakika bu. Bu da yaratıklara karşı korumalı. Evet tamam. Patlama koruması falan veriyor. O yüzden creeper'da anlaşılmaz. Zombilerde falan filan tüy düşüşü falan filan var arkadaşlar. Bayağı güzel yani bu zırhlarda. Koyalım zırhımızı. Daha keşfedemediğimiz kim bilir neler var yani bu zırhlarda arkadaşlar. Şöyle bir giyelim abi. Bunu giydiğimizde tamamen samuraya benziyoruz. Deri set samuray. Bence süper abi, yakışıklı oluyoruz bunu giydiğimizde. Şöyle bir girelim. Açıkçası lavda gram işlemiyor. Ayrıyetten bakalım canavarlara karşı nasıl koruyacak, birazdan göreceğiz. Canavarlar karşı da tın demiyor abi. Tın demiyor. Dur, zombi bir denesin. Zombi gram bir şey yapamıyor abi. Zombi gram bir şey yapamıyor bize. Sen uzaklaş bakayım buradan, çok durdun. Bir karnımızı doyuralım. Abi bunlar kim bilir ne olayları var ya. Çünkü çok güçlü yaratıklar falan var. Zırhlar da ona göre baya bir güçlü yani. Bence gayet de güzel. Bu sette arkadaşlar tüy düşüşü 10 var. Sadece ayakkabısında enç basılı. Set baya güzel ama koruması biraz sıkıntılı açıkçası. Burada lavda güzel damage yiyoruz. Bir creeper patlatalım. Evet, gördüğünüz üzere tüy düşüşü olmasaydı büyük ihtimalle düşerek ölecektik. Bu da bayağı şekilde, ben bunu açıkçası sevmiyorum ama güzel yani, bu da rengarenk parti havası veriyor. Diskoya gitmiş gibi. Hay senin gibi motora. Şerefsiz, neyse. Abi cam açık. Sıcak. Abi motor bazen böyle bir geçiyor oradan, bilerek geçenler var biliyor musun? Böyle hava atma amaçlı falan filan. Egzosu sokacaksın götüne, basacaksın. Neyse. Tiger'ı giyelim. Tiger kaplan mı? Bir şey, kaplan demekti sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Bu da arkadaşlar pink gibi. Ama ondan koruması daha fazla diye biliyorum. Bir lava girelim. Lavda fazla damage yemiyoruz. Bir creeper patlatalım yanımızda. Birazdan foyası ortaya çıkar. Evet, fazla damage yemedik ama full damage bildiğiniz normal giriyor yani. Çıkartalım bunları. En son yapılışlarını göstereceğim bu arada. Emerald Helmet'a geldik arkadaşlar. Bu gerçekten ben bunu beğeniyorum. Bu da ninja havası veriyor. Bir lava girelim.
Bu da arkadaşlar açıkçası sağlam yani. Bayağı sağlam. Bir creeper patlatalım yanımızda, ölmeyelim de. Gördüğünüz üzere arkadaşlar fazla damage yemiyoruz. Bu da zaten normal koruma bakımından. Ölecektik lan. Zırhlar güzel. Bunları kim bilir daha ayrıyetten ne özellikleri var. Bunlara ench bastığınız zaman mükemmel olabilir. Fakat yani en iyisi Royal abi. Bunu kimse geçemez. Bunu zaten yapılışı yok. Yani bunun zaten yapılışı yok arkadaşlar. Bunu bilmiyorum da nasıl alacağınızı ben de bilmiyorum açıkçası. Şöyle yapalım. Bir de şuradan oba, bu kırılmış. Şöyle yap. Şunu şöyle yapamaz mıyız? Gel bakayım sen buraya. Gel buraya, gel gel gel. Hop, tamamdır. Şöyle çıkalım şuraya. Şöyle koy. Tamamdır. <laughs> Abi değişik değişik şeyler yapıyoruz ya. Şunu bir koy. Buradakileri denedik. Geldik arkadaşlar asıl sete. Abi bunun kılıcı zaten canavar savaşlarında görmüşsünüzdür. Kılıcı arkadaşlar, yani kılıcı şu bina boyutunda desem tam yeridir. Hafif zıpladığınızda bile şey görüyorsunuz. Tüy düşüş, on kırılmazlık, mırılmaz her şey var. Basabileceğiniz her şeyi basmışlar. Lavın içinde normal yüzebiliyorsunuz. Lavın içinde help me, help me diye bağırabiliyorsunuz. Lavın içinde parti yapabiliyorsunuz. Gram bir şey olmuyor. Boğulabiliyorsunuz. Sonsuza kadar boğulabilirsiniz arkadaşlar bunun içinde. Ömür boyu bir deneyelim bakalım boğulabilecek miyiz? Zaten aşağıda görüyorsunuz baloncukların ne kadar şey olduğunu. <clears throat> Su adaptasyonu, ondan sonra solungaç vesaire şeyler var. Ömür boyu burada takılabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada zaten bir ortam varmış. Çıkalım. Bu arada şunu da bir dakika söyleyeyim. Bakın. Hadi. Şu olayı ben çok seviyorum abi. Bak şimdi, bak, bak olaya bak. Bekle. Şuradan şöyle hop. Neyse tamam, anlamadınız ama <laughs> oradan birden daha demin çıkmıştı. O olayı cidden çok seviyorum. Stres atıyorum böyle olaylar olunca. Neyse, garip olaylar döndü bu. Bu kadardı arkadaşlar diyecekken birkaç yaratık bakalım Game Mode'dan. Bu zırhı asıl bir deneyelim. Neler olacak bu zırh ile. Bakın değişik değişik yaratıklar var. Mesela örnek veriyorum, skeletonumuzu bir deneyelim. Buradan demir golem var. Demir golem bir deneyelim. Buradan ondan sonra başka hangisi vardı aklımda? Firefly'ı bir deneyelim. Yeter bu kadar. Game Mode 0'a çıkalım. Ve arkadaşlar skeleton, demir golem. Vuralım bir tane, kızdıralım. Bak içlemiyor. Gram gram şeyimizde değil sanki. Bekle şunu da ben bir koyayım. Sakin ol.
Aha bu bize vuruyor mu lan bu bize? Ah tek yedi lan yavruk. Abi gram şeyimizde değil ya. Biz bak şu anda arkadaşlar. Abi şu fenadı sanırsam. Evet arkadaşlar şu fena bak. Game Mode 0'a girelim. Abi bak şu bile. Bak ben buna vurdum. Şu yaratık arkadaşlar içinize kendinizi çeker. Ona doğru kendiniz böyle otomatik gidersiniz. Abi bak bu özel yaratık bile yavaşlık 2 bulantı 2 falan veriyor. Gram bak şu anda bu yaratık bile arkadaşlar bizi döverken disco yapabiliriz. Kopabilirsiniz. Yani disco yapabilirsiniz, kopabilirsiniz. Ölümüne kopabilirsiniz. Gram damage vermiyor, gram. Hemen şuradan arkadaşlar bunu şöyle bir kılıcımız ile arkadaşlar biraz oradaki silahları gördüğünüz spoiler gibi oldu ama. Evet bunu da öldürdüğünüzde arkadaşlar golem şeklinde giriyor, haberiniz olsun. Değişik değişik olaylar var arkadaşlar. Yani bu moddan sadece 3 bölüm gelebilir. Büyük ihtimalle yaratıkları da tanıtırım. Canavar savaşlarını zaten tanıyorsunuz çoğunu ama ben bir normal olarak da tanıtabilirim, haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, like yorum atmayı unutmayın devamı için. Bir dahaki bölüm bunun şeyini çekeceğim. Kılıçlar versiyonunu çekeceğim. Orada da arkadaşlar bu modun linkini paylaşacağım ya da büyük ihtimalle canavarları da tanıtırsam eğer arkadaşlar mobları da 2 bölüm sonra linklerini vereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize bakın, iyi oyunlar, hoşça kalın.